Selamünaleyküm arkadaşlar, ben S dört Coder. Sistemi yeniledik. Bunun için bilgilendirme videosu çekiyorum. Kullanım şekli de değişti sistemin. Sitemizin yeni tasarımı. Buradan V I P paketlere kolayca ulaşabilirsiniz. Kredi kartı ve havale öde- ile ödeme yapabilirsiniz. Yakında mo- mobil ödeme de gelecektir. Günde bir kez emeğe saygı için buradaki reklamlara tıklamanız bizim için yeterlidir. Hızını yüzde iki yüz arttırdım diyebilirim. Yani yirmi otuz katına kadar çıkarttırdım. Şimdi size de canlı yayında göstereceğim kullanımını. Canlı canlı göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyorsunuz. Instagram I D yazıyorsunuz. En üst siteye giriyorsunuz. Instagram kullanıcı adınızı yaz kopyalıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. En üstte çıkan yeşil yerdeki user I D'nizi alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Hesaba bağlan diyorsunuz. Buradan kendinize göre hızlı seçebilirsiniz. Ben çok hızlı çek-, se-, seçeceğim şu anda. Kekeledim arkadaşlar, kusura bakmayın. Takipçi gönder diyorsunuz ve işleminiz başlıyor. Şu anda kendimi V I P sistemden çıkarttım. O yüzden takipçiler yavaş gelecek. Sizin de görmeniz için. Şu anda elli beş. elli beş takipçi. Hala elli beş. elli altı. Buradan da görebilirsiniz. elli yedi. Ortalama beş saniyede bir takipçiye denk geliyor. elli sekiz. elli dokuz. Ortalamada beş saniyede ücretsiz kullananlar için beş takipçi, V I P sistemi kullananlar için dakikada ortalama bin takipçi demektir. V I P paketlerimize buradaki linklerden satın almak için tıklaya, tıklayıp buradan ödemenizi geçebilirsiniz. Ve buradaki canlı destekten bize ulaşabilirsiniz. İyi günler, iyi takipçi kasmalar.